Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aslı. Bu videoda sizlerle geçmiş sezonlarda elimizde olan, bir zamanlar çok trend olan ama günümüzde birazcık demode olmuş kıyafetleri nasıl güncel şekilde kombinleyip modaya uyarlayabiliriz onu inceleyeceğiz. Sürekli alışveriş yapmak evet güzel ve eğlenceli olabilir ama aslında iyi giyinmek, şık giyinmek sürekli alışveriş yapmakla değil, elinizdeki parçalarla doğru kombinleri yaparak sağlayabileceğiniz bir şey. O yüzden malum ekonomide bu durumdayken elimizdekileri nasıl değerlendirebiliriz bir bakalım istedim. O zaman daha fazla uzatmadan videoya geçiyorum. İlk modelimiz uzun önü açık hırkalar. Biliyorsunuz bir zamanlar bu hırkalar dönemin hit parçalarıydı arkadaşlar. Uzun hırkasını giymeyeni yolda çevirip dövüyorlardı. O kadar trendi ve gerçekten de çok kullanışlı parçalar olması açısından ben çok seviyordum. Seviyorum hala. Çünkü dolabımda birkaç tane bu şekilde hırkam var ve yollarımı henüz ayıramadım. Belki de bu videodan sonra ayırmama da gerek yoktur. Ki aslında dürüst olarak bakarsanız hırka yani üstüne giy çık her zaman lazım olan bir parça. Ama işte güncel trendlerle kısa önden düğmeli modelleri falan çok popüler olunca biraz daha gözümüze yabancı görünmeye başladılar. Neyse, bu problemi çözmek için buradayız. Problem aslında belli bir ürünü alışılagelmiş parçalarla kombinlemekten kaynaklanıyor. Yani aslında gözümüzü en çok tırmalayan kombindeki bu ürün değil, kombinin geneli. Yani o parçaların beraber kombinlenmesi. Skinny jean üzerine tişört, üzerine önü açık hırka kullanılan, bir de boynunuza kalın şallardan doladığınız, ayağınıza da bilekte botlar giydiğiniz kombini bence çok net hatırlıyorsunuzdur. İşte eğer bu kombini şu an yaparsanız evet belki gözünüzü tırmalar, oldukça demoda gelebilir. Hatta birçok insanın anılarında yolculuğa bile çıkartabilirsiniz. O yüzden bu alışılmış kombin yerine bugün bu hırkaları daha güncel ve trend parçalarla kombinleyeceğiz. Belki bir ince askılı elbise ve bilekte Converse ayakkabı, bir yüksek bel jean ve crop top body, altına postallar giyerek üzerine giydiğiniz bu uzun hırkalar. Belki bir A kesim mini etek ve üzerine tişört ve altına çorap ve sneaker ya da platform botlarla. Çok daha güncel ve modern bir görünüm yaratacaktır. Özellikle daha kalın örgüdeki modelleriniz varsa içine ince bir şeyler giyip üzerine bu tarz hırkaları almak güzel bir kontrast yaratıyor diye düşünüyorum. Hem yazlık kıyafetlerinizi de kışa adapte edebilmenizi sağlıyor ve de üzerinize battaniye almışsınız gibi sıcacık tutuyor. Kış aylarında kesinlikle favorim battaniye gibi sıcak tutan şeyler. Zaten doğalgazı da yakamıyoruz. Yine aşk ve nefret ilişkisi yaşadığım bir parça var sırada. Külot. Namı diğer külot pantolonlar. Bizim dilimizde de külot pantolonlar biraz abes kaçıyor ama neyse. Bol ve kısa paça pantolonlar da diyebiliriz. Zaman zaman benim de severek giydiğim ve rahatlığına aşık olduğum, zaman zaman ise iğrenç duruyor ya ben bunu nasıl giymişim dediğim bir model. Ama doğru parçalarla hala şık durduklarını düşünüyorum. Şimdi bu parçalar neymiş bakalım. Belki üzerine basic bir boğazlı body giyerek, üzerine bir blazer ve yelek giyebiliriz. Bence inanılmaz şık duruyor bu kombin. Yine blazer gibi klasik bir dış giyim parçası olan deri ceketler veya denim ceketler de bu parçanın daha modern görünmesine yardım edebiliyor.
Yine zamansız parçalar olan basic bir tişört veya klasik bir gömlek giyip üzerine oversize süveter giyebiliriz. Ayakkabı tercihi olarak özellikle uzun çizmelerle kombinlenmesi günümüz modasına daha yakın bir görünüm yaratıyor bence ve bu pantolonları daha şık ve elit gösteriyor. Başka bir ayakkabı seçimi olarak sezonun ön plana çıkan modellerinden babetler ve loaferlarla da kombinlenince oldukça elegan görünebileceğini de unutmayalım. Bunun gibi demode olduğunu düşündüğünüz parçaları basic ve klasik parçalarla kombinlemek ve güncel trendlerden biriyle birleştirmek çok daha modern bir görünüm yaratacaktır. Bazen sadece çanta, ayakkabı veya takı gibi aksesuarlar bile demode olduğunu düşündüğünüz bir parçayı daha trend bir görünüme kavuşturabiliyorlar. Bir dönemin vazgeçilmez parçası olan, hatta hala birçoğunuzun dolabında olduğuna emin olduğum gözümüzün nuru skinny jeanlere bakalım biraz da. Önce bir yok yok saçmalamayın hayatta vazgeçmem dedikten sonra yüksek bel modası ile özellikle de mom jeans trendi ile ya aslında o kadar da rahat değillermiş diyerek sonsuza kadar dolabın derinliklerine ittiğimiz skinny jeanlerinizi henüz kimselere vermediyseniz ve belki de bu trendi özlediyseniz ya da vazgeçemeyenlerdenseniz gelin hep birlikte güncel trendlerle bu güzel parçayı modernize edelim. Benim için bir dönem skinny jeanler aslında tight'larla aynı şey demekti. Hamilelik döneminde bile gerek hamile olanlar için olanlarını aldım, gerek düğmesine saç lastiği takarak belini genişlettim ve çok severek giydim. Ama işte gel gör ki mom fitler ve balon fitlerle rahatlığa bir kez alıştım mı bir daha elim gitmedi. Hem o geniş fitlerle aldığım kiloları da bir güzel saklıyordum. Daha ne isteyeyim. Ama açıkçası hala bir klasik olduğuna inanıyorum ve tight'ları nasıl severek giyiyorsam bunları da değerlendirebileceğimi düşünüyorum. Öncelikle bu durumu çözmek için skinny jeanlerin nelerin demode gösterdiğini bulmam gerekiyordu. Benim açımdan skinny jeanlerin en trend olduğu dönemde en çok kombinlediğimiz parçalar tunikler, kısa ceketler, dar blazerlar, uzun hırkalar, İnce taban klasik sneakerlar, dizüstü çizmeler ve topuklu kısa botlardı. Özellikle bu parçalar ile alışılmış kombinlerinden uzak durmalıyım diye düşünüyorum. Onun yerine daha sportif ve oversize tişörtlerle kombinleyerek daha modern gösterebiliriz. Üzerine giydiğimiz bluzumuzu içine sıkıştırabiliriz. Yine klasik bir üstle kombinlerken dar kesimli bir ceket yerine oversize kesimli bir blazer, deri ceket ya da denim ceket ile kombinlersek çok daha modern duracaktır. Ayrıca sezonun trendlerinden oversize bomber ceketler veya kaşe kabanlar da çok şık durabilir. Ayakkabı seçimi olarak platform loaferlar, retro sneakerlar, badem burunlu babetler tercih edebiliriz. Ya da postallar, kalın tabanlı Chelsea botlar veya cowboy çizmeleri gibi trend model ayakkabılar çok daha heyecan verici ve güncel bir stil yaratmanıza yardımcı olabilir. Özellikle son yıllarda leopar etekler çok fazlaca popülerdi. Ama bu sezon biraz daha gözden düştüğü bir dönemdeyiz. Aslında benim için siyah beyaz gibi nötr bir renk kategorisinde değerlendirdiğim bir desen bu. Ama zaman zaman daha fazla yükselişte oluyor.
Zaman zaman ise biraz daha az kullanılıyor. O yüzden muhtemelen dolaplarınızda var olduğunu düşündüğüm bu güzel eteklere hayat verebileceğimiz kombinlere bakalım istedim. Özellikle bu leopar eteklerin deri ceket, tişört ve beyaz sneakerlarla çok fazla kombinini gördük. Artık biraz belki demoda gelmeye başladı gözümüzde. Ki bence hala çok şık ama neyse. Bunun yerine şu an çok trend olan bir başka parça oversize blazerlarla ve militer botlar veya cowboy çizmeleri gibi trend ayakkabılarla kombinlemeyi deneyebilirsiniz. Yine trend olan bir parça oversize süveter ve oversize kazaklar, sweatshirtlerle çok modern bir hava katabilir diye düşünüyorum. Rengini biraz daha ciddilikten kurtarmak adına siyah gibi karanlık değil, krem, beyaz gibi daha aydınlık renklerle kombin yapabilirsiniz. İlla da siyah dış giyim kullanacaksanız oversize bomber ceketler, oversize pilot montları da tercih edebilirsiniz. Ya da canlı pembe veya kırmızı gibi sezonun trendi olan dikkat çekici renklerle kombinleyip direkt desene yeni bir soluk, yeni bir can verebilirsiniz. Bunun yanında denim ceketle kombinlemek de yine daha açık farklı bir ton, bir doku olduğu için bu desene modern bir görünüm katıyor bence. Belki dar denim ceketler yerine oversize bir denim ceket ya da yelek kullanabilirsiniz. Önden düğmeli crop hırkalar yine çok popüler olan bir parça biliyorsunuz. Leopar eteklerle de beraber kombinlenmesi hem kolay hem de çok şık duracaktır. Ay, yoruldum. Bugün iki video üst üste çekiyorum ve yoruldum gerçekten. Bir başka parça, zamanında iliklerini sömürene kadar giydiğimiz ve artık faydalanacak bir şey bulamadıktan sonra da bir paçavra gibi kenara attığımız tunikler. Özellikle düşük belli skinny jeanlerin moda olduğu zamanlarda. Ne zamandı onlar? Bayağı mazide kaldı. Ki o zamanlar tight'lar da hızlı bir şekilde moda sahnesinde yükselmeye ve günlük hayatımızın vazgeçilmezi olmaya başlamıştı. O yüzden tunikler de hem belimizi hem de kalçamızı örtmek adına bolca giydiğimiz bir üründü. Bakmayın şimdi açtık artık onları. Hem tight'lar hem de croplar beraber giyiliyor ama bir zamanlar aman kalçamız görünmesin diye bayağı uğraşıyorduk. Her neyse. Bence bu parçayı aslında en güzel tamamlayan ürün tabii ki skinny jean ve tight'lar ama o demode görüntüden kurtulmak için kıyafetlerinize modern bir soluk getirecek ayakkabı kombinlerini deneyebilirsiniz. Mesela bir loafer, özellikle dönemin trendlerinden kalın tabanlı platform olanları tercih edebilirsiniz. Gerçi şu an yine babetler çok moda, o zaman da giyiyorduk ama direkt o kombin olmaması adına bu parçayla babet giyerken skinny jean ya da tight ile kombinlemek yerine yüksek belli mom jeans ya da düz paça kotlarla kombinleyebilirsiniz. Ya da bol paça jeanlerinizin içine koyarak kısa bir tişört, bluz görünümü yaratarak faydalanabilirsiniz. Pantolonunuzun tamamen içine yerleştirebileceğiniz gibi sadece ön tarafında kıyafetinizin içine sokarak güncel bir görünüm oluşturabilirsiniz. Aslında parça hala güncel bir parça. Sadece beraber kombinlendiği ürünler değişirse gözümüze çok daha hoş gelecektir. Mesela bir tunik ile kombinlenen tight, uzun önü açık bir hırka gerçekten mazide kalan bir görünüm olsa da bu tuniği tight'ınızın içine sıkıştırırsanız ya da farklı bir bağlama detayı yaparsanız çok daha güncel bir kombin olabilir diye düşünüyorum. Yine giydiğiniz tight'ınız belki sıradan, sade bir tight değil, deri bir tight olursa yine çok daha şık görünebilir ya da deri bir pantolon da yine çok modern bir görünüm oluşturabilir.
Bazen aksesuarlar da demode görünümleri bir anda değiştirebiliyor demiştik. Mesela büyük bir fedora şapka geçmişi çağrıştırırken bu klasik kombini bugün bir beyzbol şapkası ile kombinlemek çok daha trend bir görüntü yaratıyor. Ya da taşlı tuşlu büyük kolyeler yerine günümüzün klasik trendlerinden mini halka küpeler veya zincir kolyeleri tercih edebilirsiniz. Örnek A birde gördüğünüz gibi. Bunun yanında mini bir etek veya şort ile kombinlerseniz biraz daha oranlarla oynayıp daha heyecan verici bir kombin yaratmış olabilirsiniz. Yine altına postal ya da diz boyu çizmelerden giyebilirsiniz. Bu da tamamen farklı ve modern bir görünüm olabilir. Evet arkadaşlar, bu videoda benim aklıma bu modeller geldi. Umarım ürünlerinizi tekrar kullanabilmek adına yararlı bir video olmuştur. Sizin aklınıza gelen başka modeller varsa da yorumlara yazabilirsiniz. İkinci bir video hazırlayabilirim bunun hakkında. Bu sayede dolabınızdaki kıyafetleri güncel trendlerle birleştirip birçok farklı kombin yapabilir. Oh, paracıklarımızı da cebimize tutabiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın, pozitif kalın, hoşça kalın. Bye bye.